Evet canlar, tarife hazır mısınız? Yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün kuskustan çok güzel bir salata yapacağız. Hadi şimdi kaynayan suyumuzun içerisine yarımdan biraz fazla kuskusu ilave edelim. Haşlamaya bırakalım. Böyle kuskusu ekledim, ilave ettim. Bir yemek kaşığı da tuz atmayı unutmayın haşlarken. Evet canlar, kuskus haşlanırken gelelim iç malzemesine. 3 adet salatalık turşusu, 1 şişe garnitürü böyle soğuk suda bekletiyorum. 7 dolu yemek kaşığı yoğurdun içerisine 4 yemek kaşığı su ilave ettim. Biraz sulansın, koyu kalmasın diye. 1 adet sarımsak koydum. Dolu bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. 4 yemek kaşığı da mayonez koyacağım. En son artık karışım esnasında görüşürüz. Evet, geldik şimdi birleştirme aşamasına. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz kuskusu böyle
Don't you need me like I need you now?
şöyle.
Sleep tomorrow, but tonight go crazy.
Daha sonra ben yapmış olduğum turşuları.
All you gotta do is just meet me at the
Daha sonra bunu
Evet
canlar, salatamız hazır. Bir sonraki tarifte görüşürüz.